Mesela Türkiye ikinci Dünya Savaşı'na katılsaydı bugün adalar bizim olur muydu?
Ne adası ya, Türkiye bizim olmazdı. Ben sana söyleyeyim, İzmir ve Ege sahilleri katiyen bizim olmazdı. Onu ben size senet verebilirim. Kars, Ardahan bilmem ne falan çıkardı, Karadeniz falan elden. O bir daha gelmezdi bize yani, Doğu Karadeniz falan. Ve bugün ben size söyleyeyim, Türkiye İkinci Cihan Harbi'nden sonra gösterdiği kalkınmanın birçok dallarda dünya ile ilişkilerin getirdiği rahatlığın onda birine sahip olmazdı. Bayağı böyle Orta Asya ülkelerinin seviyesine ve grubuna itilmiş. Bırak Avrupa ile Amerika ile şurayla burayla teması, çünkü Ruslar ona kendilerine yapıyorlardı. Komekon ülkeleri içindeki Batılılarla bile temasımız çok sınırlı olurdu. Yani tamamıyla bir şark tipi sosyalist bir cumhuriyet olurduk ve hala demokrasiye geçememenin fırtınası içinde yaşardık. Hiçbir model de olmazdı önümüzde. Hiçbir iyi şey de olmazdı, anı da. Onun için bu ikinci Cihan Harbi'ne katılma işini unutsunlar. Onu söylüyorlar yani, açıkça söylüyorlar.